Merhaba, Selda San YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gözeneklerimizi sıkılaştıracağımız iki malzemeyle çok basit bir tonik tarifi vereceğim sizlere. Gözeneklerimiz arkadaşlar dolduğunda cildimiz delik deşik bir görüntüye sahip olur. Bunun için cilt temizliğin, cildin temizlenmesi çok önemlidir. Çünkü gözeneklerimiz bizim dışarıdan nefes almamızı sağlayan hücrelerdir. Yani cildimizin nefes almasını sağlıyor. Yani sadece gözeneklerimizin dış görünümü için değil, aynı zamanda sağlığımız için de çok önemlidir. Bu yüzden temizliğine çok özen göstermemiz gerekiyor, cildimizin temizliğine. Cildimizi güzelce temizledikten sonra, ki ben her banyodan sonra bu toniği muhakkak yapmanızı tavsiye ediyorum. E, normalde de hani günlük günde iki kere kullanabilirsiniz, sabah akşam. E, ama banyodan sonra temizlenmiş cilde e, daha etkili olacaktır. Bunun için önce e, bir tatlı kaşığı aloe vera kullanıyoruz. İçine yine bir tatlı kaşığı limon. Limon suyu arkadaşlar gözeneklerin sıkılaştırılmasında kullanılan en eski ve en doğal yöntemdir. Ee, aynı zamanda sadece gözeneklerin sıkılaşmasının dışında temiz, temizliyor da, yani direkt gözeneklerin temizlenmesine de yardımcı oluyor. Ee, bunun için e, direkt aslında limonu cildinizde, gözeneklerin üzerinde de gezdirebilirsiniz. Bunu bu şekilde e, banyoya girmeden önce hazırlayıp böyle iyice de karıştırıp bu şekilde banyodan önce bunu hazırlayıp banyodan çıktıktan sonra da e, yüzünüze kullanabilirsiniz. E, ama gün içerisinde de e, sabah kalktığınızda yüzünüzü yıkayıp temizleyip e, sonrasında yine sabah akşam kullanabilirsiniz bu toniği. E, iki malzemeli, çok basit ama çok etkili bir yöntemdir. E, şiddetle tavsiye ediyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Sevgi ve saygıyla kalın. Hoşça kalın.